Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle fıstıklardan oluşan bir şerit yaptım. Şimdi yıldız tekniğiyle kare düz zemin yaparken nasıl geri döneceğiz onu göstereceğim. Şimdi alt sıramızın 2, 4, 6, 8, 9 bir tane daha yapalım, tam 10 olmuş olsun. Düz bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Şimdi alt zeminimizin 10 fıstık eninde genişliğinde olduğunu düşünelim. Geri dönüş yapacağım. Geri dönüş için şu kısım alt kısım ve şöyle geri dönüş şu kısmı yapacağım. Şimdi buraya bir fıstık daha yapıp kapatacağım. 11. fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bu şuradan geri dönüş fıstığımız. Şöyle. 12. fıstığımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Kapatmadan ipimi doladım. Şuradan 10. fıstığımızın sonundan tekrar bir fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Bunu da kapatmıyorum. İpimi doladım. Şu şekil bir görüntü var. Tekrar 9. fıstığımızın sonundan bir fıstık daha alıyorum. 3 kez doluyorum hepsini. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane kapatılmamış fıstık var tığımda. Ve bunu ipimi dolayıp tekli fıstığı kapatıyormuş gibi üçünü birden kapatıyorum. Sıktım ve 2 zincir çektim. Bakın şu şekilde. Alt zeminimiz 10 fıstıktı. 11. fıstığımız bu. 11. fıstığımızı da kapattıktan sonra 1, 2 ve 3 fıstık açık bir şekilde yapıp üçünü birden kapattık. Şimdi tekrardan bir göstereceğim. Yani bu sıranın sonuna doğru gideceğim. İlmeğimi doladım. Aynen doladığım kısma bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Dibine tekrar bir fıstık yapıyorum. 3 kez doluyorum yine. Tekrar ipimi doladım. Bir geriye gidiyorum. Buraya da bir kez daha fıstık yapıyorum üçlü dolayarak. Yine tığımda şöyle gördüğünüz gibi 3 tane kapatılmamış fıstık var. Üçünü birden kapattım. Ve bu şekilde yıldız tekniğiyle örmeye başlamış oldum. Bu sıraların üstleri tamamlandıkça bakın burada yıldızımızın 4 ayağı var. Tekrar burada da 2 tanesi olmuş olacak ve yıldıza tamamlanacak şeklimiz. Tekrar şöyle üçlü dolayarak bir fıstık yapıyorum. İpimi doladım. Dibinden tekrar bir fıstık alıyorum.
1, 2 ve 3. İpimi doladım. Bir sonraki fıstığın boşluğundan bir fıstık daha yaptım. Şöyle üçü de tığımda dolanı bir şekilde duruyor, dolanmış bir şekilde ve ben üçünü birden kapatıp sıkılıyorum. Eğer ki hızlı görünüyorsa videoyu yavaşlatarak tekrar izleyebilirsiniz. Şu şekilde üçlü üçlü fıstıkları kapatarak bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim ve tekrar geri dönüşü gösterelim. Evet, böyle ben sona kadar geldim. Son bir fıstığım kaldı. Bunu da yine birlikte yapalım istedim. En son ilk fıstığımı yaptım. İkinciyi alıyorum. Üçüncüyü de en sondan yine 3 kez dolayarak alıyorum. Ve bu üçünü birden bir kere de kapattıktan sonra şöyle iki zincir çektim. Bakın bu sıram bu şekilde tamamlanmış oldu. 10 fıstık genişliğinde kare bir lif yaptığımızı varsayarsak şu an ilk sıramız tamamlanmış durumda. Ve buradan bu sırayı tamamladıktan sonra geri dönüyorum. Şöyle geri döndüm. Şimdi ilk etapta şuradaki bir geri dönüş fıstığımızı yapacağız. Bunun için önce bir fıstık yapıp kapatıyorum tekrar. Birinci fıstığımı yaptım. Yani yan duvarı örüyoruz gibi düşünün. Birinci fıstığımı yaptıktan sonra tekrardan üçlü fıstıklar yaparak yıldız tekniğiyle örmeye devam ediyorum. İkinci fıstığımı aldım. Üçüncü fıstığımı bir sonraki boşluktan alıyorum. Üçledikten sonra fıstıklarımı üçünü birden kapatıp sabitliyorum. Şöyle. Şimdi hemen birkaç sıra devam edeyim. Oluşan yıldızları sizlere de gösterelim. Tekrar bir fıstık yapıyorum. İkinci fıstığı ortadaki boşluktan alıyorum. İpimi doladım. Üçüncüyü de yine önümdeki ilk boşluktan alıyorum. Evet, üçledim fıstıklarımı. Üçledikten sonra bu üçünü beraber kapatıp sabitliyorum. Şu şekilde. Bakın oluşan yıldızımıza, burada ilk yıldızımız oluşmuş oldu. Tekrar devam edelim. Kare bir model yapmak için bu şekilde enin kaç fıstıksa boyu da aynı şekilde olana kadar büyütüp modelimizi tamamlayıp kapatıp kenar modelini de yapıp Modelimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Bakın yıldızlarımıza. Yıldızlarımız gayet net bir şekilde oluştu. Bu şekilde bu sıranın sonuna kadar geldikten sonra yine bir fıstık yapıp kapatıp şu yan duvarı yapıp üst sıraya geçeceğiz. Bu şekilde alt sıra 10 fıstık, boyumuz da 10 fıstık olana kadar geldikten sonra kare modelimiz tamamlanmış olacak. Standart bir kare lif model yapmak istiyorsanız eğer düz zemin olarak 22 fıstık eninde, 22 fıstık boyunda yapabilirsiniz. Eğer kare değil de biraz böyle daha geniş dikdörtgen bir şekilde dursun istiyorsanız 22'ye 20 veya 23'e 21 şeklinde de yapabilirsiniz. Tabii bir de şunu söylemekte fayda var. Benim fıstıklarımın boyutuna göre olan büyüklük fıstık sayısı bu şekilde. Eğer ki siz fıstıklarınızı daha büyük boy, daha uzatarak yapıyorsanız 20'ye 20 de yeterli olacaktır. Ama benim fıstıklarım boyunda, yani ben 22'ye 21 veya 22'ye 20 şeklinde yapıyorum. Fıstıklarımın boyutu da şöyle şu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer püf noktaları için bir sonraki videomuzu izleyebilirsiniz. Abone olup takip etmeyi unutmayın.